Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber LOL bebeğin e, Hacı Yatmaz'ından çıkan şu abur cubur gibi bir şey deniyoruz. Hadi o zaman geçelim. Diğeri pembe olan da kolalıydı arkadaşlar. Ben gittim onu okulda yedim, üzgünüm. Şimdi bunu açalım. Böyle. Bakalım neyle. Aga be, dedim ki ben kolalı evde kalsın, başka bir özel günde falan yerim dedim. İğrenç kokuyor ya. Bir de tadını bir de hayal edemiyorum. Bu arada sesim birazcık şey oldu. Boğazım ağrıdı. Deniyorum. Ay. Kıl var mı bakıyorum. Yok. Şimdi yiyorum. Hmm. Tadı benim içtiğim bir tane hiç sevmediğim ilaç gibi. Hiç sevmedim arkadaşlar. Deneyecekseniz bence pembeyi deneyin. Berbat. Yani benden söylemesi bu kadardı. Bye.